Selam millet, ne yapıyoruz? Geometrik şekillerle ilgili, yani birinci temamızla ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Şimdi yeni nesil sorular deyince ne? Sınavda bunlardan geliyor 8. sınıfta. Şimdiden yavaş yavaş bunlara alışmamız lazım. Okul sınavlarında da öğretmenler birazcık zor soru soralım dedikleri zaman bunlar karşınıza geliyor. En çok takıldığınız yerler burası. Şimdi beraber başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda ne diyor bize? Aşağıda Yükseköğretim Kurulu'nun logosu gösteriliyormuş. Buna göre numaralandırılmış doğru parçaları ile ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Hemen bakalım A şıkkında 2 ve 3, 2 ve 3 numaralı doğru parçaları birbirine paralelmiş. 2 burası, 3 burası. Bununla bu birbirine paralel mi? Değil. O zaman bunu hemen geçtik. İkinciye gelelim. 2 ve 6 numaralı. Burası 2, burası 6. 2 ile 6 paralel mi? O da değil. O zaman bunu da geçtim hemen. Üçüncü C şıkkına geldim. 4 ve 5 numaralı. Bak burası 4. Evet, bu böyle komple 4. 5 nerede? 5 burada. Bunlar da paralel değil. O zaman bunu da attım. O zaman cevap D. D'de de ne diyor bize, hemen bakalım. 1 ve 9. 1 burası. Tamam. 9 da burası. Tamam. Bununla bu paralelmiş. Başka? Mesela 1, 2 de paralel. 8 de birbirine paralel. 1, 2, 8, 9. Bunların hepsi birbirine paralel olmuş oluyor. Yani 1 ile 8, 2 ile 9 birbirine paralel oluyor. Şimdi başka ne, hangileri var burada paralel? Mesela 3 ile 3 ile, dur maviyle çizeyim onu. 3 ile 3 ile 4 deseydi onlar da birbirine paralel olacaktı. Ya da 5 ile 6 deseydi onlar da birbirine paralel olacaktı. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi böyle 30 santimlik bir doğru parçası varmış. A ile B'nin arası. Uçlarına çizilen iki çemberin kaydırılmasıyla oluşturulan bir şekil gösterilmiştir. Sol uçtaki çember sağ, sağ uçtaki çember sola doğru kaydırılıyor. Ortadaki çemberlerin arası da 3 santimmiş. Şimdi merkezi A olan çemberin yarıçapı 4'müş. Hemen yazıyorum, bak burası 4'müş. Şurası. Gördün mü? Dur, görmedim. Şimdi gördün. Burası 4'müş. Evet. Burası da 4'müş. Evet. Burası da 4'müş. Tamam. 3'ü de buraya yazdık. Yani 3 tane 4 12. 3 daha 15. 15'i yazdım. Şimdi buradaki yarıçapları bilmiyorum. 1, 2, 3 tane de burada yarıçapımız var. 3 tane B'nin yarıçapı var. Ve toplam kaç oluyordu sorunun başında söylemiştik? 30 oluyor. 15 var burada. 3 ile 5'i çarparsam orası da 15 olur mu? Olur. 15 15 daha 30 yaptı mı? Yaptı. O zaman buraları 5, 5, 5'miş. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. Şimdi açılarla ilgili bir sorumuz var. 4 tane doğru gösteriliyor kesişen. ABC açılarının ölçülerinin toplamı sorulmuş bize. Şimdi 30 ile A ters açı oldukları için bunlar birbirine eşittir arkadaşım. Yani A 30'muş. A'yı bulduk. Hemen bakalım 40 ile B'nin arasında da aynısı var. B de 40'tır. Bak bu C ile 35'in toplamı da 180 yapıyor. Neden oluyor? O bütünler açı oluyor. Yani 180'den de 35'i çıkartırsak C'yi bulacağız. 7'den 3 çıktı 4. C de 145'miş. B'ye ne demiştik? B de 40'mış. Topla bakalım bunları. 70, 45, 215 derece olmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkı. Aşağıda Eda'nın doğum gününde duvara asılacak olan ismindeki harflerin yazılı olduğu üçgen kartlar gösterilmiştir. Üçgen kartlarda soldan sağa Eda'nın ismi okunacak şekilde yan yana okunuluyor. Yani önce E'yi koyuyoruz. Tamam. Son durumda soldan sağa üçgenlerin çeşitleri. İkizkenar bu. Nereden anladım? 50, 50. İki kenarı eşit olduğu için bu ikizkenar. Tamam. Sonra E'den sonra Eda'nın D'si. Onda da 90'lık olduğu için bu da ne oluyor? Dik üçgen. Dik üçgen. Üçü de birbirine eşit olduğu için bu da eşkenar üçgen olmuş oldu. Yani cevabımız D oldu. İkizkenar, dik üçgen ve eşkenar. Hepsi 60-60 olduğu için bu da eşkenarmış. Sorumuzda O1 ve O2 noktaları çemberlerin merkezleridir diyor. Şekilde oluşturulan üçgen çeşidiyle ilgili hangisi doğrudur? Şimdi baktığımda O2'den, maviyle çizeyim burayı. O2'den buraya çizdiğim, bunun çemberin üzerindeki bir noktaya çizdiğim doğru, bu O2'nin yarıçapıdır. Bak bu da aynı şekilde geliyor o zaman. O zaman bu da yarıçapıymış. Diğer kırmızıyla çizdim onu. Diğer şununla ilgili bir fikrimiz yok. O zaman bu ikizkenar üçgendir diyoruz. Eşkenar olamaz çünkü bununla ilgili herhangi bir bilgimiz yok. Yani cevabımız B şıkkı.
Şimdi sorumuzda diyor ki şekil 1'de 9 eş dilime ayrılan bir daire. Şimdi dairenin tamamı 360. 9'a ayırdıysak 360'ı 9'a ayırdığımızda her dilim 40'mış. Yani burası da 40'mış, burası da 40'mış. Yani bu 80 derecelik açıyı burada diyor nereye götürürsek diyor şurada nereye götürürsek birbirine eşit olurlar diyor. Şimdi burası 20. 80 ilerletirsem 100 mü olur? Yani ben bunu 100'e çektiğim zaman %20'nin arası, yani burası 80 derecelik bir açı oluşturmuş oldu. Yani biraz öncekinin aynısı oldu mu? Oldu. Soruda bir şekil 1'de bir makas modeli gösteriliyor. Burası 35 dereceymiş. Tamam. Makas modeli 1 numaralı tutma yeri ok yönünde 20 derece döndürülüyor. Yani bunu 20 daha açıyormuşuz arkadaşım. Yani ne oldu? Bu 35'ti. 20 daha açarsan ne olur? 55 olur. Yani burası 55 olmuş oldu. Ne olacak bunların toplamı? 180 olacak. Bütünler açı çünkü. 180'den 55'i çıkartırsan o soru işaretli yeri bulabilmiş olursun. O da neymiş? 125 dereceymiş. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Beğendiysen mutlaka beğen butonuna bas ve yorum istiyorsan, şunlardan da çözelim diyorsan mutlaka aşağıya yorumlarını bekliyorum. Görüşürüz.